İlkokul, ortaokul, lisede Darwinizm ve ateizmin mecburi bir felsefe olarak okutulduğunun farkında mısınız? Okullarda, Allah yarattı denmesinin yasak olduğunun farkında mısınız? Tarih dersinde bir öğretmenin çıkıp, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan geldik diyemediğinin, Kur'an'da anlatılanlar doğrudur, yaratılış doğrudur diyemediğinin, bunun nasıl bir facia olduğunun farkında mısınız? Tarih, coğrafya, felsefe, biyoloji, hemen hemen bütün derslerde Darwinizmin öğretildiğinin farkında mısınız? Gaziantep Belediyesi'nde bile evrimle ilgili özel müze açıldığının farkında mısınız? Sayın Adnan Oktar'ın, evrim teorisinin bilimin bütün dalları tarafından çürütülmüş, bilimsellik kılıfı altına gizlenen bir pagan felsefesi olduğunu tüm somut delil ve belgeleriyle tartışılmaz biçimde ortaya koyduğu 50 eseri için imha kararı verildiğinin farkında mısınız? Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına, İngilizlerin devleti tarafından kurulan kumpasın Darwinizme karşı dünyadaki en etkili kitapların imha edilmesi için başlatıldığının farkında mısınız?